PUBG Mobile'da 90 FPS HDR deneyimini yaşamak isteyen arkadaşlarım böyle 10 numara bir şekilde. Arkadaşlar şu görüntü kalitesine bakar mısınız? Nasıl parlıyor ya? Efsane değil mi ya? Çok iyi değil mi? Böyle oyun oynamak efsane güzel bir şey ya. Şuna bakar mısınız ya? Efsane değil mi ya? Nasıl parlıyor lan? Ay yavrum benim be. Bak şimdi nasıl gümle diyorum ben seni bak. Zınk. Zınk. Ya böyle adamın ağzına bombayı sokarlar işte. PUBG Mobile'da 90 FPS HDR deneyimini yaşamak isteyen arkadaşlarım, böyle 10 numara bir şekilde akıcı efsane bir şekilde HDR olarak oyun oynamak isteyen arkadaşlarım, benim bu yapacağım ayarları lütfen arkadaşlar sizler de yaparsanız 10 numara bir şekilde oynayacağınıza eminim. Kesinlikle bu ayarları yapın, bir de böyle deneyin arkadaşlar. Bak gerçekten memnun kalacaksınız. Ben oyunumdan çok memnunum. Yayınlarımda olsun, videolarımda olsun arkadaşlar her zaman yazıyor. Abi senin ayarlarını bana yapalım lütfen. Discord'dan ben yardımcı oluyorum, yapıyorum. Ama hani çok fazla yetişemediğim arkadaşlar için video çekmek istedim. 90 FPS HDR ayarları nasıl yapılır? Bilgisayarımda ayarlarımı, oyun modu ayarlarımı, grafik ayarlarımı neler yapmam gerekiyor? Bunların hepsini tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. İşlemde işlemciye öncelik nasıl vereceğim gibi bu ayarları yapacağız. Arkadaşlar bilmeyenler arkadaşlarım vardır. Şu an 90 FPS HDR bug'ından başlayacağız ilk önce. Ona başlamadan önce ilk önce şöyle yapalım. Ana menümüze geliyoruz arkadaşlar. Ana menüye geldikten sonra başlat çubuğuna oyun yazıyorsunuz. Oyun yazdıktan sonra oyun modu ayarlarına giriyoruz. Oyun modu ayarlarına girdikten sonra buradan oyun modu ilk önce sizin burası kapalıdaysa bir öncelikle onu bir açmalısınız. Açık diyeceksiniz. Sonra grafiklere giriyoruz. Grafiklere girdikten sonra arkadaşlar burada Gameloop'un yüksek performans olarak verdiğimde burada kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tıkladığınızda seçenekler deyip yüksek performans olarak kendimiz buradan ayarlayabiliyoruz. Bunları tek tek sizin ayarlamanız gerekiyor. Nasıl ayarlayacaksınız? Ayarlamayan arkadaşlarım için. Burada bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Gameloop'a ait, PUBG Mobile'a ait yüksek performans verdiğim ayarlar var. Bunu nasıl yapacaksınız? Hiç burada ayarları olmayan arkadaşlarım varsa buradan göz at diyorsunuz. Göz at dedikten sonra PUBG Mobile oyununuz neredeyse onu bir bulacaksınız ilk önce. Yerel disk C dedik. Program Files dedik. Ve buradan da TX Game Assistant diyoruz. UI diyorum.
Burada oyununuzu bulduktan sonra arkadaşlar Android Emülatör. Buna bir tıklayıp ekle diyeceksiniz. O ekrana gelecek. Göz ata tıkladığınızda tekrar, tekrar buraya geleceksiniz arkadaşlar. Sıradaki emülatör EN. Tek tek sıra sıra arkadaşlar. İlk şu dördünü ekleyeceksiniz. Sonra AO eksi ekleyeceksiniz. Sonra bitiyor arkadaşlar. Sonra bu ekrana tekrar gelip GameLoop, işte buradaki GameLoop adına ne varsa hepsini yüksek performans vereceksiniz. Üzerine tıklayıp seçenekler deyip yüksek performans deyip kaydedeceksiniz. Ve burada ayarlarımız bitiyor. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yapacağımız işlemler. Oyuna geçiyoruz. Oyuna geçtik. Şimdi oyunumuzu bir ilk önce tam ekrandan çıkarıyoruz F11'den, hepinizin bildiği gibi. Buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara girdikten sonra kontrol ayarlarınız, hassasiyet ayarlarınız hepsini arkadaşlar şu anki ayarlarınız memnun, şu anki lan oğlum ne oldu lan? Şu anki ayarlarınızdan memnunsanız buluta yükleyin arkadaşlar. Tüm mevcut olan tüm ayarlarınızı, butonları özelleştir, hassasiyet ayarlarınızı buluta yükleyin, toplama ayarlarınızı, nişangah ayarlarınız, bunlar yüklenmiyor tabii ki de ama <clears throat> bu ayarları yükledikten sonra biraz önce çünkü sıfırlanacak ayarlarınız, tekrar buluttan geri alıp ayarlarınızı kısa bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken, grafiklere geliyoruz. Akıcı, aşırı, plus'la oynuyorum savaş. Lobiye döndü aynı şekilde. Evde önemli değil. <clears throat> Şimdi arkadaşlar savaş kısmındaki akıcıyı HDR'a çekiyorum. Uygula diyorum. HDR aşırı renkli de. Şurası bu şekilde kalıyor. Gölgeler kapalı da grafikleri otomatik olarak ayarla. Grafikleri otomatik ayarla. Burası da kapalı da kalacak. Kesinlikle bunlar önemli arkadaşlar. Sonra yapmanız gereken, dur lan ne oluyor lan? Sonra yukarı geliyorsunuz. Lobiye dön de aynı şekilde HDR aşırı renkli olarak yapacaksınız. İki ayar da aynı olacak arkadaşlar. Sonra bunları yaptıktan sonra hesaba geliyorsunuz. Hesaba geldikten sonra buradan çıkış, sol alt köşeden çıkış yap diyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz, çıkıyorsunuz arkadaşlar oyundan. Oyundan çıktıktan sonra şuradan FPS hızımızı bir açalım. Kare hızını göster diyelim. Sol üst köşede kare hızı gösteriyor arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Tamir et diyorsunuz. Buradaki olağan tamir tikini kaldırıyorsunuz. Varsayılan ayarları uygulayı tikliyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Yaptığım adımları hızlı hızlı yapmayın. Ben ne yapıyorsam o şekilde yapın. Mesela bu ekran geldiğinde direkt tamama tıklamayın arkadaşlar, tamam mı? Bu tamam, istemci onarıldı, lütfen oyunu yeniden başlat diyor. Tamama tıklamayacaksınız. Yukarıdaki şu bizim her zamanki oyundan çıkış yapacağımız, gir çık yapacağımız kıvrık ok var ya. Ondan 8-10 kere tıklan işte, kaç seferde çıkarsa o şekilde tıklıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Sonra PUBG Mobile'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna giriş yapıyor.
Oyuna giriş yaparken arkadaşlar ben de YouTuber arkadaşlar gibi size şunu söylemek istiyorum. Rica etsem benim bu videomu şimdi değil de benim bu kanalımı yani memnun kalırsanız izlediğiniz videodan siz de düzgünce böyle ayarlarınızı yapabilirseniz rica etsem abone olup bildirimleri açıp bu videomun altına da bir böyle video hakkında yorumlarınızı alabilir miyim arkadaşlar? Şimdiden teşekkürler. Sağ olun, var olun. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar direkt tümünü kabul et diyoruz. Ben Facebook'tan giriş yaptığım için Facebook'a bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Kabul diyorum. Facebook girik bir şekilde şu an benim. Girişi yapılmış bir şekilde. Kabul dedim. Şu an bak tam oyuna gireceği zaman burayı hızlı yapın bak. Tam oyuna gireceği zaman çıkacağız arkadaşlar. Yukarıdaki kıvrık oktan. Şu an giriş yapıyor. Bak tam oyuna döndüğü anda bak 120 FPS'i gördü. Tabi oyunda o hikaye de. Daha bak yükleniyor diyor. Çünkü Facebook'la arada PUBG Mobile'in arasında böyle değişik şeyler kuruyor şu an emülatör. Tam oyuna giriş yapacağı zaman arkadaşlar oyuna döndüğünde tam burada arkadaşlar hemen oktan geri geliyoruz. Sonra PUBG Mobile'e tekrar tıklıyoruz. Ve tekrar oyuna giriş yapıyor arkadaşlar. Şu an giriş yaptığında bakacağız. Göreceğiz. Civata sandınız herhalde. Hadi bakayım bir. Ve oyunumuza giriş yapıyor arkadaşlar. Şöyle tam ekran yapalım. Sol üst köşede de FPS göstergesini görebilirsiniz. Şu an 0 FPS. <laughs> Evet, oyunumuza girdik arkadaşlar. Hayır diyoruz buna. Tamam diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Kapatıyoruz. Evet, bir dakika şuraları kapatalım. Oyunumuza yeni girdiği için çok şeyler yapıyor. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz. Oğlum ne yaptın PUBG ya? Şöyle şuradan oyun sesini ayarlarımıza giriyoruz ilk önce arkadaşlar. Yukarıdan oyun sesini açmadıysanız şöyle yapalım. İlk önce grafikler ve sese geliyoruz arkadaşlar. Buradan fon müziğini bir kapa diyoruz. Adam susuyor. Hiç sevmediğim müzik tarzları. Şimdi şöyle geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silahın parlaması, görüntü kalitesi. Yani 4K falan değil arkadaşlar bu. 8K şu an yani. Ekranınız güzelse ekran herziniz. Yani şu an şu oyun deneyimini 10 numara bir şekilde yaşayabilirsiniz. Yani ayarlarımıza gelelim arkadaşlar. Ayarlara girdiğimizde kontroller diyoruz. Bulut yönetimi diyoruz. Hani biraz önce buluta yüklemiştik ya. Buluttan geri alıyoruz ayarlarımızı. Gel ne olursan ol gel diyor. İndir ve uygula diyoruz. Tamam. Grafiklerimizi bir kontrol ediyoruz. Savaş lobiye dön aynı şekilde olacak arkadaşlar. Savaş ve lobiye dön aynı şekilde olacak. Parlaklığı ben biraz arkadaşlar 110'da kullanıyorum. Gözüm kör olması için böyle ondan dolayı güzel oluyor öyle. Butonları özelleştir. Butonlarınızda herhangi bir değişme olmamıştır arkadaşlar. Yani siz de şey yapabilirsiniz.
Buradan geri geliyorum. Hassasiyet ayarlarımız, bulut yönetimi, indir ve uygula diyoruz. Eski hassasiyet ayarlarımıza geri dönmüş oluyoruz. Toplama ayarlarına geldiğimizde burada yan nişangah otomatik toplayı kapa diyorum ben. Diğerleri çok ilgi alanıma girmiyor. Özellikler önemli. Plan yönetimi, indir ve uygula deyip tamam dediğimizde silahlar için kullandığımız, atadığımız özellikleriniz yerine gelir. Nişangah, dürbünsüz. Yani ben bunu arkadaşlar şey olarak kullanıyorum. Siyah kullanıyorum çünkü HDR'da birazcık burası parladı mı sıkıntı. Lazeri kırmızı kullanıyorum, daha iyi. Mavi yapanlar da var ama ben kırmızı kullanıyorum arkadaşlar. Holo önemli değil. Yan nişangah önemli değil. 2x hiç önemli değil. Yeşili ben 3x arkadaşlar yeşilde kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Burada başka yapacağımız bir ayar yok arkadaşlar. Şöyle bir rütbesiz bir maç girelim sizle arkadaşlar. Livik 1v4 girelim. Aşağı inelim. 8-10 tane adam vuralım, çıkalım. Hadi bakayım başlasın. Yukarıda gördüğünüz gibi FPS'imiz 90 arkadaşlar. Şu an herhangi bir sıkıntı yok FPS'imizde. Arkadaşlar şu görüntü kalitesine bakar mısınız? Nasıl parlıyor ya? Efsane değil mi ya? Çok iyi değil mi? Böyle oyun oynamak efsane güzel bir şey ya. Oyunumuza bir girelim bakalım arkadaşlar. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Bakalım. İnşallah Arap sunucuyu atmaz. FPS'imizde bir sıkıntı yok ama MS'de sorun yaşayabiliyoruz biliyorsunuz Arap sunucusunda. Bakalım. Şimdi oyunumuzun başlamasına 30 saniye var. Arkadaşlar HDR'da aldığınızda bakın silahınızın efekti varsa nasıl gösteriyor bak. Şuna bakar mısınız ya? Efsane değil mi ya? Nasıl parlıyor lan? Ay yavrum benim be. Çok iyi lan. Şu suyun tonlarına, şeylerine bakın ya. Ben çok beğeniyorum HDR'ı ya. Tabi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. HDR'da yani sürekli rush oynayan bir insansanız HDR kullanmayın. Ama hani normal olarak normal böyle çok rush oynamayan, ne bileyim TDM oynayan arkadaşlarım varsa HDR'a kesin alın arkadaşlar. 10 numara oluyor. Efsane oluyor. Şöyle işaretlemeden atladık ama ben geç kaldım. Ya şu an FPS'imizin 50-60 olması normal. Buraya inerken ona bir çözüm yok. Ama normal zamanda zaten 90 FPS'i görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir inelim. İnşallah düzgün bir silah verir bize. Hadi oğlum ver lan silahı. Bakın şu an FPS'te herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Oğlum daha ne kadar vuracağım lan sana? 8-10 şarjör atmam gerekiyor herhalde. Adam yemin olsun geliyor. Nerede lan bu? Gel lan bura. İnşallah vurmaz bizi.
Silahını alalım bir dakika. Ya adamda SLR var anasını satayım. SLR nedir ya? Bir dakika. Kendimi toplamam lazım. Ne yapacağım ben parayı? Bana daha değişik şeyler lazım. Beleşkil. Beleşkil. Sen benim kilimi mi çektin? Bomba atıyor. Yemin olsun bomba atıyor. Adam vallahi billahi bomba attı. Dur bir. Ben de sana atarım. Sen bana attıysan gel buraya. Bak şimdi nasıl gümle diyorum ben seni bak. Zınk. Zınk. Ya böyle adamın ağzına bombayı sokarlar işte. Sen bana bomba atıyorsun ha. Gel buraya. Gel. Dur şunu bir alayım. Şu silahı bir alayım. Şu DP ne DP beni şey edecek ya. Sen. Niye kaçıyorsun oğlum sen? Nasıl insansın la? Lan adam nasıl kaçıyor ya? Bak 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 bak. Dur dur dur. Ağzına bomba sokmaya hazır mıyız arkadaşlar? Ben hazırım. Hadi. Gel babana. Hadi. Nasıl patlamazsın lan sen? Nasıl patlamazsın lan sen? Dur bakayım ben. Yemin olsun o da bana attı. Nasıl patlamıyor bu? Bir dakika. Öl lan. Bir dakika arkadaşlar durun bir. Şşş. Bir dakika durun. Burada dibimdeki adam nereye gitti benim? Dibimdeki adam bu muydu ki acaba la? Şşş. Yemin olsun öleceğiz mi la? Hava kararıyor, ne oluyor la? Hiç canıma basmadım ya. Dur dur dur. Daha 6 kişi var, bir dakika. Adamını kaldırıyor burada bir yerde. Kilim gelmedi. Hiç can basmadım, basacağım. Bir dakika. Basacağım canımı ya. Yeter artık. Bir dakika, nerede bu? Şşş. Lan.
Senin nineni dek getirmedim ben. Bir dakika. Pusacak bu. Pusacak. Ulan oğlum pusma lan. Ulan aşağı uçacağız şimdi ya. Adam pusuyor ya. Ulan tüh ya. Dur bakayım bu olsun, tamam. Olsun, 7 kill aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. 10 numara değil mi arkadaşlar? HDR 90 FPS. Bu ayarları yaptık. Siz de böyle yaparsanız 10 numara bir şekilde oynayabilirsiniz yani. Bak bak bak, adam nereye indi gördünüz mü? Direkt ona gideceğim. Çünkü bir an önce öldürelim, bitelim, video bitsin ya. Aa adam. Yemin olsun adam var. Ne var yani, iki tane bot ben vurmayan mı yani? Ha? İki tane bot vurmuşum, ne olmuş yani? Ha? Şşş, bak be. Gemi gidiyor yemin olsun, bak be. Atınışı yapan kovboyun gemisi gidiyor. Şurada canımı bir basan bir. Durun bakayım bir. Böyle cam basılmaz da açık bölgeden gidiyorum. Neyse. Şu halıya binelim mi arkadaşlar? Binmeyelim. Sessizce yaklaşalım anasını satan. Durun bakayım bir. Şu çatıdan oradan adam avlayabilir miyiz ki? Kaç kişi var ki acaba? Pusuyor ya. Yemin olsun pusuyor şurada la. Allah Allah. La açsana bombayı.
Ah ulan lan. Oğlum bir can basabileydim ulan. Yemin olsun öldüm lan. Neler yaptım ya. Tüh ya. Ah lan. Neyse arkadaşlar, bence iyi oynadım. Yemin olsun iyi oynadım şimdi. Allah bak be. Şş. La onu da yarıyorduk ya. Cana bak adamın la. Bir ah lan, azıcık sargı, iki tane sargı dolasam ya da ener. Ah lan. Bahane loading. Come on baby, everybody yes the gıdık. 2073 hasar vermişim. Vallahi acar. Ben abone olursunuz gari. Bence aboneliği hak ettim. Chat. Ne chat'i lan? Arkadaşlar. <laughs> Teşekkür ederim. Eğer şu ana kadar beni izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Bir yorumunuzu da alabilirim yani zevk aldıysanız videodan. Zevk aldınız derken yani yanlış anlamayın. Bu arada grafik ayarları kapatıldı diye 3-5 kere gelecek size. Kesinlikle tamam demeyin, ayarlarınızı bozarsınız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.